Herkese merhaba. on yedi Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba günü sizler için iki karşılaşma değerlendirdim ve bu iki karşılaşma üzerine tahminlerimi paylaşacağım. Bunun öncesinde paylaşmış olduğum bu videoya herkesten bir beğeni istiyorum. Moral ve motivasyon açısından. Son günlerde şans yanımızda değil. Özellikle bugün ve dün ve önceki günlerde de şanssızlığımızdan dolayı bir takım olumsuz sonuçlar aldık. Ama bu her zaman böyle gitmeyecek. Siz değerli takipçilerimden benim de moral ve motivasyonum açısından doğru maçlara yönelebilmek adına bir beğeni atmanızı rica ediyorum ki geçmişe dönük vermiş olduğum karşılaşmalar açısından bir değerlendirme yapalım. Arkadaşlar ben on altı Şubat günü Barcelona Paris karşılaşması ile ilgili olarak karşılıklı gol var seçeneğini verdim. Bu maç geldi. Leipzig Liverpool maçına iki buçuk üst dedim. Bu maçta da bir gol olmadı. Leipzig'in son dakika kaçırdığı golden sonra artık yani bazen de yapacak bir şey olmuyor. on beş Şubat tercihleriyle alakalı neler verdim? Gençler Birliği Beşiktaş maçına ilk yarı bir buçuk alt dedim, geldi. Chelsea Newcastle maçına handikap bir dedim, geldi. Cadiz Atletico Bilbao maçına ben dört buçuk kart üst dedim arkadaşlar. Hatırlar mısınız bilmiyorum. bir nokta elli orandan bu maçta da beş kart olur. Yani dört buçuk üstünde kart olur demiştim. Geldi. Sporting Lisbon Ferreira maçına maç sonucu bir ve dört buçuk alt seçeneğini yine sizlere sunmuştum. Güzel bir nokta kırk sekiz gibi bir orandan. Bu da geldi. Onun dışında Bayern Münih Arminia ekibiyle alakalı olarak ben ilk kere biri verdim. Olmadı. on altı Şubat'ta da şanssızlığımıza kaçtı. on yedi Şubat'ta da umarım şanssızlığımızı kırarız. Yani bu şanssızlığımızı kırmamız gerekiyor. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Sizler benim arkamda olduğunu hissettirirseniz sevinirim. Paylaşmış olduğum videoya beğenip yorum atarsanız, destek olursanız mutlu olurum. Bu arada siz değerli takipçilerime bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Mustafa Sergen arkadaşımızın yeni kanalına hepinizi davet ediyorum. Kendisiyle e, derin bir samimiyet ve e, kuponlar adına paylaşımlar yaparak sizlere kazandırabileceğini düşündüğüm bir kanal. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Kendisi e, Instagram'dan geldi. Takip etmenizi öneririm. Kendisinin de zaten geniş bir kanalı var ve birçoğunuzun da takip ettiğini düşünüyorum. Açıklama kısmında bulunan Mustafa Sergen'in kanalına da e, abone olursanız ve benden selamlarınızı götürürseniz sevinirim arkadaşlar. Yorum atarsanız, desteklerinizi gösterirseniz sevinirim. Kendisi de bu yolda başarılı tahminler yapıyor ve kendisine başarılar diliyorum. Şimdi beyler ben on yedi Şubat'la alakalı iki tane karşılaşmaya odaklandım. Bu iki karşılaşma üzerinde tahminimi sizlere sunacağım. Aslında bir maç mı versem diye düşünüyorum. Diyorum ki bir maç vereyim, tutsun yani. Tutsun, şu şanssızlığı bir üstümüzden atalım. O yüzden hani ama bazen de şöyle düşünmek gerekiyor. Hani o bir maç e, tamam da yani cazip olmuyor oran açısından da. Örnek veriyorum, Everton Manchester City karşılaşması ile ilgili olarak Manchester City son haftalarda çok az gol yiyen bir takım. Keza Everton'da e, form istatistiği açısından son zamanlarda iyi bir form istatistiği ortaya koymuyor ama e, baktığınız zaman e, Manchester City'nin net favori olduğu bir karşılaşma ki James Rodriguez'in olmaması, keza kalecilerin de durumu şüpheli mesela Everton'da. E, bu anlamda değerlendirme yaparken doğru analiz yapmak gerekiyor. Keza Porto Juventus karşılaşması da muhtemel ki bir Ronaldo faktörü var. Ama maç sıfır sıfıra gitme ihtimali de var. Çünkü Porto'nun e, savunma ağırlıklı oynayacağını tahmin edebiliyorum ki Juventus'un da genelde e, oynamış olduğu karşılaşmalarda çok gollü karşılaşmalar olduğunu söyleyemem. Şimdi ben sizler için iki karşılaşmayı değerlendireceğim. Bu karşılaşmalar üzerinde tahminlerimi sunacağım. Lütfen sizlerden rica ediyorum, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada bir şeyden daha bahsedeceğim. Arkadaşlar, katıldaki arkadaşlara da şunu söylüyorum. Beyler, ben e, sizlere bültenin daha geniş olduğu karşılaşmalar olduğu süreçte paylaşımlarımı yapacağım ve hafta sonuna doğru. Bakın cumart, cumartesi, pazar çok güzel bültenin olduğu karşılaşmalarda katılda, özellikle Platin ekipte günlere yaydığım karşılaşmaları vereceğim. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Cuma, cumartesi, pazarı Platin'de liste halinde bir kağıda yazarak gün gün paylaşımını yapacağım. Özellikle pazar günü en sevdiğim karşılaşmalar var. Ve pazar günü katılda ben çok daha başarılı şeyler yapmayı düşünüyorum ki kanalda da video paylaşacağım zaten. Farklı maçlar olacak. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Arkadaşlar ben on yedi Şubat tercihleriyle alakalı paylaşımıma da geçmeden önce bir beğeni atmanızı istiyorum. Yorum olarak desteklerinizi sunmanızı istiyorum. Kanala abone değilseniz abone olmanızı, zil sesini de tüm olarak işaretlemeyi unutmamanızı istiyorum. Şimdi ilk maçım benim Porto Juventus karşılaşması. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde gördük ki hiçbir şey öyle göründüğü gibi değil. Paris Barcelona'yı sahadan sildi. Onun dışında Liverpool'da iki sıfır geçti. Yani ev sahibi takımların bir takım dezavantajları oluyor seyircisiz oynanması sebebiyle. Porto ve Juventus açısından bir değerlendirme yapalım. Bu takımlar zaten geçmiş senelerde de yakınca, yani bir iki sene öncesinde bir araya gelmiş, oynamış takımlar. Şimdi Porto'da e, baktığımız zaman bu maçta evinde Juventus'ta bence e, çok böyle gollü bir karşılaşma olmayacağını düşünüyorum bir defa ben bu maçın. Juventus'ta Arthur, Bonucci, Cuadrado gibi oyuncuların oynamayacağını söyleyebilirim. Dybala'nın da durumu şüpheli. Şimdi baktığımız zaman İbre Juventus'tan taraf, doğru mu? Yani ama Yani maçın net favorisi Juventus olarak görünüyor ki Şampiyonlar Ligi'nde coşan bir Ronaldo faktörü var ki ben burada genel bir yorum yapacağım. Kendi tercihimi sunacağım ama sizler farklı yönde bir değerlendirme yaparsanız da hiçbir şekilde sizlere engelleyemez ve buna karışamam zaten. Bir Ronaldo faktörü var. Şampiyonlar Ligi'nde makineye bağlayan bir Ronaldo faktörü var. Ama e, tarafların geçmişe dönük oynamış olduğu karşılaşmalarda e, Juventus'un da zaten e, üstünlüğü var. Son oynamış olduğu karşılaşmalarda bildiğiniz üzere iki bin on yedi yıllarında oynanmış karşılaşmalarda Porto'nun sahasındaki maçta Juventus iki sıfır geçerken evinde de bir sıfır gibi bir skorla geçmişti. Şimdi bu maç e, yine bence çok gollü bir karşılaşma olmayacaktır. Tarafların eksik oyuncularını değerlendirdiğimiz zaman e, Porto'da da çok önemli bir eksik yok. Marcano'nun durumu şüpheli. Onun dışında Mbaye e, oynamayacak. Nano da oynamayacak büyük bir ihtimalle Porto'da. Gol yolları açısından e, baktığımız zaman Juventus'ta çok büyük bir eksik yok. Ama birden bir Ronaldo patlarsa yani bu maçta farklı yönde bir e, değerlendirme açısından niye bu, bu maçta maç sonucu ikiyi vermedik diye e, üzülürüm. Ama ben Porto'nun savunmasına güveniyorum. E, her ne kadar karşı tarafta Cristiano Ronaldo gibi e, çok gol yollarında etkin bir oyuncu olsa da ben bu maçta beyler üç gol çıkmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla değerlendirmek isteyen arkadaşlar için de iki buçuk altı öneririm. Yani e, çok gollü bir karşılaşma olmayacaktır. Kazanırsa da Juventus bir sıfır kazanır, iki sıfır kazanır veya maç sıfır sıfıra biter. sıfır sıfıra gider diye düşünüyorum. O yüzden iki buçuk alt mantıklı, alınabilir bir tercih. Kesinlikle yüksek girilecek karşılaşmalar değil. Hafta sonunu bekleyin. Ama bu maçta Porto Juventus karşılaşması bana sıfır sıfır biter gibi geliyor. sıfır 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 bir aralığında bitebilir gibi geliyor. Veya sıfır iki. Her neyse. Dolayısıyla maçla ilgili olarak iki buçuk altı seçeneğinin mantıklı olacağını düşünerek bu maçla ilgili olarak bu yönde bir tercih sunuyorum siz değerli takipçilerime. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ben Porto'nun savunma ağırlıklı oynayacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer karşılaşmamıza. Everton Manchester City karşılaşması Premier Lig'de oynanacak önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Zaten az önce de videoya girerken belirttim. City'de Fernandinho yok. İlkay Gündoğan e, yok. Büyük ihtimalle takımın golcü oyuncusu. Forvet arkası, sahte forvet konumunda oynuyor. Orta sahanın ilerisinde e, cidden de iyi şeyler başarıyor İlkay. Kevin De Bruyne bu maçta oynayabilir. Durumu şüpheli görünüyor. İlkay'ın yokluğunda belki kendini hazır hissederse Guardiola şans verir. Onun dışında Everton'da da James Rodriguez son maçında sakatlandı. Fulham karşısında oynamış olduğu karşılaşmayı izlediğim kadarıyla çok etkisiz bir oyunu ortaya koydular zaten.
Ee, onun dışında yenildiler zaten Fulham'a. Ve çok da iyi bir futbol ortaya koymadılar. Pickford da yok kaleci. Maçla ilgili olarak oranlara bakacak olursak bu maçta Manchester City'ye bir yirmi iki, beraberliğe dört yirmi beş ve Everton'a altı şeklinde bir oran açıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla zaten iddiada açmış olduğu oranlarla bu maçın Manchester City'nin net favori olduğunu gösteriyor. Puan durumuna baktığımız zaman maçta e, değerlendirmeye geçmeden önce Manchester City'nin bu maçı kazanması halinde en yakın rakibi Manchester United'la arasındaki puan farkını da ona çıkartacak City. West Bromwich maçı sonrası adeta seriye bağladı. Bir birlik bir beraberlik sonrası diye hatırlıyorum. O zaman Slaven Bilic vardı West Bromwich'in başında. O maçta sonrası inanılmaz bir seriye bağladılar. Southampton galibiyeti bir sıfır ve akabinde yine ard arda gelen galibiyetler. Ki zaten ligde de yirmi üç maçta on dört gol yediler, kırk altı gol attılar. Form istatistiği açısından da son beş maçında on beş gol atıp bir gol yediler. Manchester City ekibinde böyle bir durum söz konusu baktığınız zaman. Yani bence bu maçı City kazanır arkadaşlar. Ben City'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ee, o yüzden maçla ilgili olarak değerlendirmem bu yönde olacak. Yani şimdi bu maçta da şöyle bir senaryo olabilir. Ee, Everton'ın da ben bu maçta sıkı savunma yapabilme ihtimalini düşünüyorum açıkçası. Ama Manchester City'nin bir sıfır veya iki sıfır kazanma ihtimalini öngörerek siz değerli takipçilerime ben maç sonucu iki ve dört buçuk altı seçeneğini sunacağım. Değerlendirilebilir bir seçenek bir nokta kırk sekiz oranında. Ben Manchester City kazanır ve dört buçuk altında maç biter diye düşünüyorum. Yani çok böyle Ancelotti'yi de tanıdığım kadarıyla çok City karşısında derin bir savunma yaptıracağını düşünüyorum. Maç sonucunda Manchester City kazanır. bir sıfır iki sıfır falan kazanır. Hadi üç sıfır kazansın. Yine dört buçuk altı olur. Yani beş gol olmaz diye düşünerek bu maçla ilgili olarak tercihimi de bu şekilde sizlere mantık kuralları çerçevesinde belirtmek istiyorum. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Benim Everton Manchester City karşılaşması ile ilgili olarak düşüncem de bu. Paylaşmış olduğum bu videoyu beğenirseniz, yorum atar ve desteklerinizi sunarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.